Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün iki bin T L'lik küçücük bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. bin sekiz yüz liralık bir alımla başlayacağım. Bu sırada videoları izlemekten keyif alıyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı ve kanala abone olmayı unutmayın efendim. Şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun, var olun canlar. Şimdi alımımızı yaptık canım. Bugünkü amacımızı söylüyorum arkadaşlar. Bugünkü hedef. Gitmezse tabii. Bugün yaklaşık böyle bir sekiz bin liralık falan bir kayıp yaşadık. Yapacak bir şey yok. Gitti. iki bin lirayla bunu bütün gün için on bin liraya düzleme fikrindeyim. Ama zararı bir şekilde çıkarmamız lazım. Artı olarak kâra da geçmemiz lazım. O yüzden aklımdaki düşünceyi de sizle paylaşayım. Aklımda şu var arkadaşlar. Küçük bir kasamız var. Çok küçük hatta. Bu kasayı olabildiğince büyütelim. Kasamız büyürse de ondan sonra ufak ufak büyük alımlarla bu kasayı iyice yoğurmaya çalışalım. Ana parayı arkamızda bırakarak güzel bir kar elde etmeye çalışacağım canım. Bakacağız. Bakacağız. Bakalım arkadaşlar, güzel olur, kötü olur artık bilmiyorum. Oyunlar bu aralar birazcık dengesiz. Hepiniz oynuyorsunuzdur zaten, biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Oyunların hiç dengesi yok. Çok saçma sapan olaylar olabiliyor oyunlarda. O yüzden dikkatli olmakta da fayda var kankacığım. Bakalım. Yani ne dersek diyelim boş. Şimdi şuradan güzel bir bin lira kar koyduk, olur. Hemen bir tane daha aynısından alalım. Canımı da yakayım bu ara. Buna tıklayayım. Tamam. Jelibon atarsa güzeliz. At lan jelibon be sen de. Neyse güzel. İlk elin günah olmaz abi. İlk elin günah olmaz. Sıkıntı yok. Bu arada Cano, çok soruyorsunuz diye peşin söylüyorum. Ee, şu anda işte nerede oynuyorsun bilmem ne, saat kaç diye soruyorsunuz. Saati zaten sol üstte görebiliyorsunuz arkadaşlar. Saat şu an gece iki on altı. Oynadığımda e, aşağıda bakayım iki, iki olması lazım. Aynen ikinci sıradaki arkadaşlar. Aa bir dakika yok. Üçüncü sıradaki. Haberiniz olsun. Soranlar için tabii söylüyorum. Ee, onun dışında kankacığım başka ne söylüyorum? Ha, yorumlar kısmında aynı şekilde Telegram, Discord ve Instagram adreslerim var. Instagram'da çok güzel postlar paylaşıyoruz. Çok komik. Aynı zamanda da Telegram ve Discord'da da gelerek yayınlardan haberdar olabilirsiniz kankam. Haberiniz olsun. Şurayı bir üç sekiz yüz yaptık biz böyle muhabbet sohbet ederken. Güzel olur. Şöyle beşe kadar dayamışız kasayı. Şöyle üç iki yüz alalım o zaman. Ve devam edelim.
Telegram ve Discord'u özellikle üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Bir tane sebebi var arkadaşlar. Biliyorsunuz cumartesi, pazar, pazartesi günleri saat on birde yayındayım. Ve biliyorsunuz ki kanalım Türkiye'ye kapalı. O yüzden bazen göremeyebiliyorsunuz yayınları. Yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız oraya katılmanız yeterli. Direkt oraya zaten paylaşıyoruz. Oradan direkt yayınlara katılabiliyorsunuz. Sizin için çok daha rahat olur. Eğer gelmek istiyorsanız tabii, yani gelmek isteyen arkadaşlarım için bu sözüm. Gelmek istemiyorsanız da canınız sağ olsun be kankam. Ne yapalım? Seven kadar sevmeyenin de canı sağ olsun. Sıkıntı yok. Seviyorum hepinizi. İndi. İndi indi. Ya kanka kötü gitmiyoruz da öyle randımanlı bir vurgunla yapacak gibi durmuyoruz ya. Çok oyundan bir randıman alabilecekmişiz gibi gelmedi bana nedense. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama ben de oyun çok aşırı iyi diyemem yani. Dandik. Hele ki ilk sekiz binde zaten iyice kanser oldum. Ya kanka bir takla atıyor. Kafayı yersin ya. Ya videosu olsa açıp göstereceğim şimdi. Kanka o kadar güzel combo atıyor ki hepsi yüksek. Abi çarpan yok oyunda. Yani kafayı yersin, verem olursun. En sevmediğim muhabbet. Bakalım bunda çarpanlar çok kötü değil gibi. Eğer az önceki gibi kombolar yapıp iyi de bir çarpan denk getirsem zaten vurgun kaçınılmaz kanka. Çok güzel tek atarız. Ama oyunu birazcık açmamız lazım anladığım kadarıyla. Birazcık oyalanacağız yani belli. Ve bu alım çok kötü gidiyor. Bu alımın patlama ihtimali çok yüksek. Ya bu patlarsa zaten bittiğimizin işaretidir kankam yani. Az daha dayanıp biteriz muhtemelen. Hani kötüyü düşünmek istemiyorum ama öyle olur gibi duruyor. Bir reset geldi. sekize düzledi bakalım. Hadi be güzellik be. Göster bana eşsiz dansını. Güzel. Muz veredik ver. Ben ikisini de alamadım. Neyse sağlık olsun. Buna da sağlık olsun. Yok abi yok. Vermeyecek gibi. Çok çok zorluyor şu an. Yok boş döndü. Patladı. Hadi lan son spinde de iki çarpan be kanka. İki çarpanla ne yapabilirim ki yani ya. Of of.
Düzler mi iki sekiz yüze? Zor. O da zor. O da olmadı. Şöyle yapsak. Şu an derdim arkadaşlar, farm atmanın tek sebebi iki sekiz yüzü düzleyip iki sekiz yüzlük alım yapmak istiyorum ama düzleyebileceğim gibi de durmuyor çok fazla. Hadi vur lan şuraya üç yüz beş yüz. Yok hacım galiba olmayacak. iki dört yüze indik. iki sekiz yüze çıkamadık. Mavi falan gelecek de çok yedik ya. Gelmez ki. iki altı yüz gene. Alak ya şöyle iki dört yüz tamam. Çıkmayacak yani iki sekiz yüze farm çıkamayacak belli oldu. Ee, kârı da yedik. Ne yapacağız şimdi? Galiba sıkıntıdayız arkadaşlar. Galiba galiba bu videoyu da izleyemeyeceksiniz kardeşim. <laughs> Kalp geldi de çarpan. Ya sekiz ne? Ya harbi yoruyor bazen ya. Var ya bazen inanılmaz yoruyor bu oyun insanı ya. Oyun açmaktan zor bir şey yok abi. Eskiden ne kadar güzeldi bu oyun ya. yüz x'ler, elli x'ler havada uçuşurdu. Aha nerede o günler? Nerede o günler cano be. elli geldi de oynamayacak. Çok oyuncak gibi durmuyor ya. Dandik oyuncak oynasa da. Yo. Nice oğlum, güzel. İki tane deri kat buraya. Ölüme gelir mi peki? Olur. Tamam, hiç yoktan iyidir. Güzel. Güzel, adam akıllı. Bakayım kaç dakika olmuş. Yedi buçuk dakikanın sonunda adam akıllı ilk defa kâra geçmiş. O da yedi bin lira. Büyüttürmedi ki. Bir büyüttürse büyük büyük alacağız da büyüyemedik. Güzel, iki tane erik ver oğlum. Ya sen var ya mükemmel bir detay olmaya başladın ya. Güzel. Açıyor musun lan sonunda? Açıyor musun sonunda oğlum? Helalsin sensin. Güzel. Şimdi on bin yaptık kasaya. Asıl muhabbet şimdi başlıyor kanka. Asıl, asıl maraton şimdi. Hazır mıyız? Oy çok güzel ekran. Çok güzel ekran. Lütfen oynadın. Güzel olur. Tamam. Tamam. Daha beş spinimiz var bu arada. İlla ki bir şeyler yapacağız kanka burada ya.
Burayı bir on altı on yedi yapar mıyız ya? Çok zor gerçi de. Gerçi iki dört yüzlük alandayız. Nasıl yapıyoruz ki on altı on yedi? O da ayrı bir soru işareti de. Umut fakirin ekmeği mi? Ne yaparsın kankacığım? <laughs> Olacağı yok ama bekliyoruz işte. Güzel yeşil atarsan güzel olabilir. Tamam, şuradan da bir iki bin lira yakın alacağız. Güzel. Tamam canım. Kötü değil, kötü değil. Şimdi kankam benim. on üç bine falan yakın bir kasamız oldu. Güzel. on iki bin küsürümüz var. Şimdi ufaktan, ama ne kadar ufaktan? Ufaktan büyütmeye başlamak istiyorum. iki dört yüzlerle falan olacak gibi değil. Büyütürsek de patlama olasılığı var ama yine de şöyle yapsak. Bir yedi bin alsak. altı bin arkaya koysak. Buradan da bir iki x alsak. on dört alıp şunu bir yirmiye düzlesek. Hayaller hayaller. Ya kas, ana kasamız küçük. Yani yirmi bin lira yaparsak aslında çok iyi kazanç ama zaten bugünün gideri on bin lira kanka totalde yani. O yüzden çok da şey yapmamak <laughs> lazım. Oğlum yapmayacağım bunu değil mi ya? Bunu lütfen yapmayacağım de bana. Ay ay, toparla lan. Güzel. Güzel de money back alırım. Alırım güzel. Tamam. Tamam money back. Güzel oğlum. Allah bir tırsıttı bir ufak. <laughs> Güzel ama kötü değil. Erik verdim buraya. Bir de kar yazalım. Oy güzel. iki yüz takla olur. Olur. on sekizde çarpan var. Güzel. Buradan da güzel bir kazanç aldık. on beş, on altı, on yedi. Kanka stres oldum. <laughs> Vallahi stres oldum. on sekiz var kasada. Dümdüz on sekiz. Şunu sekizini de yiyelim. Hemen çok seri bir şekilde. Lan sırf video açıldığından beri altıncı sigaramı içiyorum herhalde. Bu ne? Çok yoruyor ya. Gerçekten. Eski tadı tuzu yok be. Yani. Money back getirdi elli x. Tamam. Sağlık olsun. Ya var ya millet elli x'e kanka milyon vuruyor. Biz money back'i zor atıyoruz çıldıracağım ya. Mavi olabilir. Tamam okey. Okey güzel. yirmi üç yirmi dört. Kasamızı on x'in üzerine çıkardık kanka. Yani iki bin lirayı on x yaptık ama sağlam bir kar alalım mı ya? Bilemedim ki. Alıp çıkarabiliriz. Ama dediğim gibi yani çok kar yok. Yani olay birazcık şey gibi oldu. Money back gibi oldu. on bin attık, on dört bin aldık gibi oldu. Aç gözlülük yapmalı mı?
Gerçi yapmamalı desem de muhtemelen yapacağım için çok da bir şey diyemiyorum ama. Şimdi Cano bir tık büyütmeye ufaktan başlasak şahane olabilir. Ama kaçla? on dört mü alsak acaba? Çok mu ya? Gerçi on binimiz arkada kalır. on dört alsak. E on binde zaten bugünün toplamları. Yani zararı kenara koyup karla oynamak mantıklı geldi şu an bana. <laughs> Ya hiç yine en kötü senaryoda bile zararım yok kanka. O yüzden cebimden bir şey çıkmayacak. Kardan gelmişken deneyelim ya. Denemememiz yanlış olur. Güzel combo. Olur. Bak. Muz elma. Ananın nikahı. Güzel tamam. Kötü değil, kötü değil, kötü değil. Kötü değil. Tamam abi bir sürü spinimiz var. Oynarsın, ben sana güveniyorum aslanım. Sen, sen bu işi yaparsın, hadi bakayım. De maksimum money back verecekmiş gibi hareket ediyor ya. Karpuz. E hani? Ya bak bu güzel ekran lütfen oğlum be. Vallahi bak çiçek gibi ekran. Buraya çarpmazsın harbi. Harbi aşağı. Güzel, güzelsin. Sensin oğlum be. Kalp gelir mi lan? Ay kalp gelemedi de güzel olur. Olur. Yendi. Cano cano. Şimdi bak işin rengi değişecek şimdi. İzliyor musun? Hadi bir tane daha hit. Yapma be. Güzel. otuz yedi K kanka kasa. otuz yedi K. iki bin lira başlangıç ya harbiden. Ben neyim ya? Ben ben neyim ya kardeşim? Bonanza bizden mi soruluyormuş? Neymiş be? Gene büyüyelim. Gene büyüyelim. Gene ana parayı içeride bırakalım. Tamam mı? Bir tane daha büyük hit vuralım. Ne diyorsunuz? Bence bence süper olabilir. O zaman yirmi bin aldık. Buranın ödemesine göre bir tık daha büyütebiliriz. All-in atmayacağız bak. on bin lirayı arkada bırakacağım kanka. Mantıklı oynuyorum. on bin lira arkamda diyorum ya. Ya giderse kâra üzüleceğiz ama cebimizden bir şey gitmemiş olacak. Ona da yapacak bir şey yok. Zarara çıkardık deriz. Sıkıntı etmeyiz ama bak yirmi binlik alımlardayız. Şuraya bir on iki falan atarsa var ya, hayatımız değişir kankam. Çok güzel olur. Ve manyak keyif alırız. iki bin lirayla başladık çünkü çiçek oluruz. Buğra ve kırgın çiçekleri olarak hayatımıza devam ederiz kankam. beş yüz takla. yirmi çarpan olur, güzel. Güzel oğlum. Güzel de yarısını falan aldık. Güzel.
Bir altı bin lira zarar ettik. Olur. Komple zarar etmekten iyidir benim gözümde. Şurası toparlayabilir. Mavi geliyor. Jelibon atarsam bir tane. Sonra bir tane de çarpan attım mı ben tamamım kankam be. Atmadı ya. İnatla atmadı. Çarpan atsa da olurdu. Combo çok iyiydi. Sağlık olsun. Bir buçuk, bir buçuk zarar. Olur. Olur. yirmi beş aldım. Hadi lan. Kopart lan eşeğin şeyini. Ne derler? İpini. Aldım çıktım. Yavrum. iki x be. iki x be güzelim be. Vur. Erik yeşil. Uy yeşil attım. Bir K takla. Anneni yiyeyim. Ağzımda çalkalayayım anneni be. Neyse yirmi beşimiz var kanka. Sıkıntımız yok ya. Az da olsa öz, öz bir karımız var. Güzel. Ya iki bin lirayla başladık dediğim gibi. Kötü değiliz abi. Gayet gayet güzeliz şu an. Şu an hiçbir problemim yok oyunla alakalı. Bayağı bir uğraştırdı ama en azından açtı sonunda kendini. Oy bir şey diyeceğim. üç uzat şey üç şeker uzatmalı. on yedi K olur. Olur. Kazanç süper. Kazanç süper oldu. Bırakalım görünce istemsiz geliyor. <laughs> Güzel oğlum. Hadi bir iki hit daha. Bir iki hit daha. Yavrum benim be. Ben yaptım bu işi. Hadi bakayım. Elma lan, elma lan. Oğlum bak kombolar yine çok yüksek. Hadi lan. Hadi lan. Yeter ama ya. Yeter ya vallahi. Güzel oldu yeter. Daha fazla zorlarsak bu işin cıvkı çıkar. Güzel oğlum, bir beş uzatma daha. kırk K yakın kar yaptık bile, güzel. Kaç K olduk? elli K falanız şu an. Acım yeter ya. iki bin elli yapıp daha da açgözlüğe devam edersem kendimde bir sıkıntı, boşluk hissederim. O yüzden gerek yok. on dört de buradan olur. Olur babacım be. Güzel. Kankam altmış üç K küsür ya. Jübileli oldu net. Net jübileli bu. Daha devam etmenin hiçbir esprisi yok. Daha buradan sonra nereye çıkacak yani? Jelibon. Çarptın. yirmi beş güzel. Bu kadar be. Bu kadar be oğlum. Güzel, seksen K kasa. Biter. Burada biter abi. Benim kumarım burada biter. <laughs> Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.